Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere B M W logosu hakkında konuşacağım. B M W, Alman otomobil üreticisi olan Bayerische Motoren Werke, A G'nin kısaltılmış adıdır. Ancak bugün odaklanacağımız şey B M W'nin eşsiz ve tanınabilir logosudur. B M W logosu bin dokuz yüz on yedide kurulan şirketin köklerine dayanır. Logoda bulunan mavi ve beyaz renkler, B M W'nin merkezinin bulunduğu Bavyera eyaletinin bayrağından esinlenmiştir. Mavi renk havayı temsil ederken beyaz renk de dağlarla bağlantılıdır. Yuvarlak şekli ile B M W logosu hareketi ve devamlılığı temsil eder. Bu, şirketin otomobil üretimindeki mükemmeliyetine vurgu yapar. Logonun içindeki dört adet dikdörtgen, B M W'nin eskiden uçak motoru üretimi yaptığı dört silindirli motorları temsil eder. Mini Cooper, Alman otomobil üreticisi B M W tarafından üretilen küçük ve ikonik bir otomobil markasıdır. Mini Cooper logosu da markayı temsil eden önemli bir semboldür. Logonun ana öğesi, iç içe geçmiş iki dış bükey. Bu kanatlar, orijinal Mini'nin iki yan aynasını temsil eder. Ayrıca logonun üzerinde Mini ve Cooper isimleri yer alır. Mini Cooper logosu, minimal ve ikonik bir tasarım olup, markanın genç, dinamik ve eğlenceli ruhunu yansıtır. İşte bu yüzden Mini Cooper logosu, otomobil tutkunları ve tasarım meraklıları arasında geniş bir hayran kitlesine sahiptir. Bu sembolün arkasındaki tasarım ve anlam hakkında kısa bir bilgi vermek istedim. Mini Cooper logosu, markanın benzersiz kimliğini yansıtan etkileyici bir simge olarak otomobil dünyasında özel bir yere sahiptir. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Lexus adlı bir markanın logosu hakkında konuşacağım. Lexus, lüks ve prestijli ürünler sunan bir marka olarak bilinir. Logoların markalar için büyük bir önemi vardır çünkü markanın kimliğini ve değerlerini yansıtır. Lexus'un logosu minimalist bir yaklaşıma sahiptir. Siyah hasır bir zemin üzerine altın renkte stilize edilmiş bir harf L ile temsil edilir. Bu logo, markanın lüks ve sofistike bir imajını vurgular. Ayrıca logonun etrafını saran zarif ve ince altın şeritler de markanın sofistike ve şık bir imajını destekler. Logonun tasarımı, zarafet, kalite ve güven duygusunu yansıtarak Lexus'un hedef kitlesine hitap eder. Lexus logosu aynı zamanda bir marka kimliği oluşturur. Tüketiciler, Lexus adını duyduklarında bu logo ile ilişkilendirilirler ve markanın lüks, kalite ve üst düzey hizmetlerini hatırlarlar.
Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün size Subaru logosu hakkında bilgi vereceğim. Subaru, Japonya merkezli bir otomobil üreticisidir ve logosu da markanın kimliğini yansıtır. Subaru logosu, mavi ve gümüş renklerle tasarlanmış bir yıldız kümesini temsil eder. Bu yıldız kümesi, Pleiades olarak da bilinen Taurus takım yıldızının altı yıldızını sembolize eder. Subaru Japonca'da birleşim anlamına gelir ve bu altı yıldızı Subaru'nun altı ana iş kolunu temsil ettiği söylenir. Logonun tasarımı ise oldukça basittir. Mavi yıldızlar, araştırma ve geliştirme, üretim, satış, finans, müşteri hizmetleri ve idari yönetim gibi altı ana faaliyet dalını temsil eder. Gümüş renk ise ifadesizlik ve güvenilirlik duygusunu yansıtmak amacıyla kullanılmıştır. Subaru logosu, markanın güvenilirlik, kalite ve performans gibi değerlerini temsil eder. Ayrıca logonun yıldız kümesi tasarımı, Subaru'nun otomobil dünyasında önemli bir marka olduğunu vurgular. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Toyota'nın logosu hakkında biraz bilgi vereceğim. Toyota'nın logosu, şirketin tarihindeki birçok değişikliğe rağmen temel öğelerini korumuştur. İlk olarak bin dokuz yüz otuz altı yılında kullanılmaya başlanan ünlü Toyota logosu, üç ovalin birleşmesinden oluşur. Bu üç oval, hem şirketin müşterilere olan güvenini hem de dünyanın birlikteliğini temsil eder. Soldaki oval, şirketin müşterilere karşı sorumluluk ve saygısını simgelerken, sağdaki oval Japon kültürüne ve topraklarına olan bağlılığı ifade eder. Arka planda ise müşteri ve toplulukla olan ilişkiyi temsil eden büyük bir oval bulunur. Toyota'nın logosu, şirketin değerlerini ve küresel bir marka olma vizyonunu temsil eder. Bu simge, Toyota'nın otomotiv endüstrisindeki gücünü ve itibarını yansıtır. Hem tarihi hem de sembolik anlamda değer taşıyan bu logo, Toyota'nın dünya çapındaki varlığını vurgular.